MTSK sınav yönetmeliğine göre sınav saatinizde giriş belgeniz ve sınav giriş kağıdınızla birlikte buraya gelip komisyonlara ibraz etmek durumundasınız. Ve bunları ibraz ettikten sonra tabletle fotoğrafınız çekildikten sonra sınav komisyonunun talimatıyla dört tekere kontrol ederek sınavımızı başlatıyoruz. Evet, teker kontrolünden sonra sol kapımızı açtıktan sonra direksiyonun sol tarafında kaput açma koluyla ön kaputu açıyoruz. Kaputun sol tarafında sol elimizle kaldırdıktan biraz boşluğunu aldıktan sonra Renault ambleminin hemen sol tarafında sarı mandaldan kaputumuzu açıyoruz. Kaputa bağlı kolu cam silecek suyunun yan tarafında bulunan kısma takıyoruz. Ve burada sorumlu olduğumuz sigorta, akü, fren hidrolik yağı, motor yağı dolum kapağı ve kontrol çubuğu, cam silecek suyu, motor soğutma suyu ve komple motoru sorduklarında göstermek durumundayız. Tekrar kaputu kapatıyoruz ve arka bagaj kısmına geçiyoruz. Bagajı açarken I harfinin üstünde lastik olan kısma basarak aracımızın bagajını açıyoruz.
Şurada lastik var.
Burada sorumlu olduğumuz parçalar en sağdan başlayarak yangın tüpü, ilk yardım çantası, kriko, bijon anahtarı, üçgen reflektör ve alt tarafta yedek lastiğimiz mevcut. Tekrar bagajı geri kapatıyoruz. İç dış tanıtımı yaptıktan sonra aracımıza biniyoruz. Araç içinde sorumlu olduğumuz parçaları göstereceğiz. Evet, yarım kontak çevirdik.
Çevirdik.
Sıfır olan hız göstergesi.
Devir saati, yakıt göstergesi, hararet göstergesi.
Evet.
İçerideki kırmızı da arabamızın park halinde olduğunu, el freninin çekili olduğunu gösterir. İç aydınlatmamız, dörtlü flaşörümüz, arabamız 6 vites, 5 ileri bir geri, arabamızda 2 fren var. El freni, ayak freni, pedallarımız soldan sağa, debriyaj, fren, gaz. Sileceklerimiz kolu. Silecekler yukarı tek silim yapar, aşağıya seri silim yapar. Ucunu çevirdiğimiz zaman da arka sileceğimiz çalışır. Sinyal kolumuz. Yukarı sağ sinyal, aşağı sol sinyal, Ucunu bir tane çevirdiğimiz zaman park lambalarımız yanar. Bir tane daha çevirdiğimiz zaman kısa farlar yanar. Silecek kolumuzu ileri ittirdiğimizde uzun farlarımız yanar.
Ayna ayarlarımız.
Ayna ayarlarımız sağ ayna, sol ayna. Joystick'te de yukarı geri, aşağı yukarı hareket ettirebiliriz. Camlarımız. Ön cam. Bunlar da arka camlarımız.
Teşekkür ederim. Bu tanıtımı yaptıktan sonra komisyonun talimatıyla hareket sistemine geçmiş olacağız.